Merhaba.
Hoş geldiniz.
Lakshmi, bu hanımefendi sana daha önce bahsettiğim aracı. Bu da Lakshmi. Kendisine talip arıyoruz.
Tabii.
Buyurun lütfen, oturun. Buyurun. Lakshmi, sen niye oturmuyorsun? Sen de geç. Hanımefendi birkaç kişi bulmuş. Birini senin de beğeneceğinden eminim. Bir göz at. Neyse, ben şimdi çıkıyorum. Yoksa Rishi sana baskı yaptığımı düşünecek. Ama bugün birinden hoşlanacağından adım gibi eminim. Bugün bu ailede resmen tarih yazılıyor. Bu ailenin oğlu ve eski gelininin düğünleri belki de aynı tarihte yapılacak. İyi şanslar.
Lakshmi, sana adayları göstereyim ha?
Biz de sizi bekliyorduk.
Teşekkür ederim.
Oturun. Peder, oğlumun yıldız haritasına bakmanızı ve yakında hayırlı bir düğün tarihi belirlemenizi istiyorum. Onu evlendirmek için daha fazla bekleyemem. Buyurun lütfen. Bunlar Rishi ve Maleshka'nın yıldız haritası. Kiran, Maleshka, gelmeniz çok iyi oldu.
Nilam, peder gelmiş.
Onu ben davet ettim. Rishi ve Maleshka'nın düğünü için bir tarih belirleyeceğiz.
<laughs> Ciddi misin? Ben de sana onu söylemek için gelmiştim. En azından bir düğün tarihi belirleyelim de hazırlıkları yapalım. Davetiyeleri bastıralım falan diye düşünmüştüm. Nasıl da denk geldi.
Sen de annesin, ben de anneyim. Kalbinden geçenleri bilmem gayet normal. Ben de pederi çağırmıştım ki bir düğün tarihi belirleyelim. Ondan sonra da düğün hazırlıklarına başlayalım. Bu düğünün çok gösterişli olmasını istiyorum. Maleshka, bu düğünle ilgili ne hayal ettiysen, ne istediysen bana anlatman gerek. Ben bütün hayallerini gerçekleştirmeye çalışacağım.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Bunu hiç beklemiyordum. Benim mutluluğumu, benim hayallerimi bu kadar önemsediğini gerçekten bilmiyordum. Gerçekten çok şanslıyım.
Şanslı olan benim. Rishi'nin karısı olup evime gelmen harika olacak. Ve doğrusunu istersen sen burada benim öz kızım gibi olacaksın. <laughs> Hadi gelin. Otursana Kiran.
Merhaba Kiran, merhaba Maleshka.
Merhaba.
Karışma.
Ne var ne yok teyze?
Haberler iyi Maleshka. Lakshmi için bir aracı geldi. Her şey bugün sonuçlanacak.
Gerçekten mi?
Lakshmi'ye artık talibini kendisinin seçmesi gerektiğini söyledim. Rishi'yi beklemesi hiç mantıklı değil. Umarım bugün bir adayı beğenir.
Bu çok güzel. Bu harika bir haber teyze. Çok iyi oldu.
Artık sadece düğün tarihini belirleyeceksin, tamam mı?
Sonunda o uğursuz kadın hayatımdan çıktı. Daha fazla engel istemiyorum. Sadece en kısa zamanda Rishi ile evlenmek istiyorum. Tanrım lütfen bana ait olana kavuşayım.
Hmm, şu çocuğa bak, bu çok iyi biri. Özel bir hastanede iyi bir işi var. Hatta yakında kendi hastanesini kuracak. Geleceğe yönelik beklentilerini karşılayabilir. Bunu yabana atma, bir düşün. Başka fotoğrafları da var. Bir saniye. Buldum. Kot pantolonlu. Bak, daha çok aday var. Çok seçenek var. Kendin karar verirsin. Bir saniye.
Düğün tarihinin kesinleşmesi ne kadar sürer peder?
Az kaldı, neredeyse bitti. İki gezegeni daha kontrol edeceğim.
Aa, tamam.
Vay vay, peder gelmiş, ne güzel. Ne yapıyorsunuz?
Anne, Rishi ile Maleshka'nın düğünü için tarih belirleyeceğiz.
Ha? Bu kadar çabuk mu? Biraz daha vakit verseydiniz.
Daha ne kadar bekleyeceğiz ki? Çok vakit kaybetmedik mi? Üstelik görüyorsun, bekledikçe kötü şeyler oluyor. Düğünü erteledikçe Rishi'ye veya Maleshka'ya nazar değmesini istemiyorum anne. Sence haksız mıyım?
Aa, evet. Eğer çocukların ve ailemizin yararına olacaksa bu iyi bir karar. Ben her zaman iyiliğimiz için dua ediyorum. Bütün işlerimiz rast gitsin.
Peder, neden bu kadar uzun sürdü? Lütfen acele edin. Alt tarafı uğurlu bir gün seçeceksiniz. Lütfen çabuk kontrol edin.
Sabırlı olalım. Bildiğiniz gibi gezegenlerin yönünü kontrol etmek önemli. Ayrıca burada iki hayat söz konusu.
Doğru peder. Uğurlu bir iş için uğurlu bir tarih seçmeliyiz. Siz acele etmeyin, hepimiz bekliyoruz.
O kadar bekledin, biraz daha beklersin Maleshka. Hayalin artık gerçekleşmek üzere. Hı?
Bayan Nilam, iki haritayı da iyice kontrol ettim. Gezegenlerin konumlarına da baktım. Üzülerek söylemek zorundayım ki yakın bir tarih yok. Rishi ve Maleshka'nın düğünü için gelecek altı ay boyunca uygun bir tarih yok.
Ne?
Altı ay mı?
Tek bir uğurlu gün bile yok mu?
Bu nasıl mümkün olabilir? Altı ay çok uzun bir süre. Yarım yıl demek. yüz seksen günden fazla. yüz seksen gün boyunca uygun bir düğün tarihi bulamadınız mı gerçekten? Neden bahsediyorsunuz?
Evet peder. Bu nasıl mümkün olabilir?
Bir yanlışlık olmalı. Siz şunu yeniden hesaplayın. Tekrar kontrol edin.
Ben de rica ediyorum peder. Bir kere daha kontrol edin. İlla ki bir gün vardır.
Belki de bu Tanrı'nın isteği. O ne yaparsa güzel yapar.
Güldü. Ama neden yani? Neden güldü? Öyle bir şeye gülünür mü? Sebebini de söylemedi. Aşk insanı delirtiyor kesin. Aklını başından alıyor. Öyle deli gibi dolanıyor demek ki. Çılgın aşık. Peder? Peder neden burada? Merhaba peder. Saygılarımı sunarım.
Tanrı seni korusun. Nasılsın?
Ben çok iyiyim peder. E, içeri mi giriyorsunuz? Umarım her şey yolundadır.
Evet, her şey yolunda. Uğurlu bir iş için geldim.
Nasıl yani?
Bayan Nilam Rishi'nin düğün tarihini belirlemek için beni aradı. Onun için geldim.
Peder, peder, peder durun, durun, durun. Ee, özür dilerim, kusura bakmayın. Sizi durdurdum. E, sizden çok önemli bir şey isteyeceğim.
Tabii. Senin düğün tarihin de mi belirlenecek?
Ne?
Evet, Bayan Nilam'la konuşabilirim. Kendileri beni iyi tanır, benim sözüme hürmet ederler.
Elbette burada herkes size saygı duyuyor, sözünüze hürmet ediyor. <laughs> Ama bu benimle ilgili değil. Benim için zamanı geldiğinde doğrudan size geleceğim. Yıldız haritamla, hem benimkiyle hem kızınkiyle. E, ama daha kız yok. Yani kız olmadan evlenemem ki, öyle değil mi? E, kız yoksa nasıl evleneceğim? Evlilik. E, konu ben değilim ki peder. E, konu Rishi abimin evliliği. Yani onun evlenmemesiyle ilgili. Lütfen.
Evlenmemesiyle mi? Hiçbir şey anlamadım.
Peder bakın, Rishi abimin düğün tarihini belirlemek için sizi çağırdılar. Ama bunu yapmamalısınız.
Ama neden? O tarihi belirlemek benim görevim.
E, elbette yapacaksınız. Size engel olmaya çalışmıyorum. Sadece tarih konusunda şunu söylüyorum. Asla erken olmamalı. Mümkünse altı ay sonra olsun. Geç olsun peder. Lütfen peder.
Ama bunu neden yapayım?
Önemli bir nedeni var peder. Çok önemli bir neden. Peder, beni anlamanız lazım. Rishi abimin mutluluğu için. Lütfen beni dinleyin. Ben, ben size size yalvarıyorum.
Dur.
Lütfen, lütfen beni anlamanız lazım peder.
Ne yapıyorsun?
Lütfen bakın, bakın. Hepsini alın. Alın bunları. Buyurun. Hepsini alın. Bunların hepsi sizin. Hepsi. Bu asla rüşvet değil peder. Bu, bu bir onur ödülü. İçeride değil, dışarıda aldınız. Sadece biraz fazla peder. Lütfen. Bu benim şahsi isteğim değil. Şöyle düşünebilirsiniz. İki hayatın kurtarılmasına yardım ediyorsunuz. Lütfen. Lütfen peder.
Ne oldu peder?
Maalesef gezegenler önümüzdeki altı ay için uygun bir tarih olmadığını gösteriyor.
Ha, bak sen.
Ah, altı ay mıymış? E, o zaman başpederle konuşalım. O bir çıkış yolu bulacaktır.
Evet yenge, çok iyi düşündün. Altı ay daha bekleyemeyiz yani.
Aynen öyle. Biz o kadar bekleyemeyiz.
Bekleye bekleye yaşlanıp gideceğim. Lakshmi. Mutlu Mesut Rishi'nin himayesinde yaşayacak. Bense Rishi'ye aşık olduğum halde yapayalnız kalacağım.
Neden böyle yapıyorsunuz? Eğer pederi çağırdıysanız onu dinlemeniz gerekir.
Hayır, ben öyle düşünmüyorum. Bana kalırsa başpederle konuşmalıyız.
Nilam?
Evet Kiran. Şimdi onu arıyorum.
Durun, ne yapıyorsunuz siz? Şu anda tören yapıyor olmalı. Onunla konuşmanın hiç sırası değil. Biraz bekleyin. Bu haritalara bir kere daha bakayım. Kıyaslamadığım bir gösterge olabilir. Belki süreyi kısaltabilir.
Evet.
Evet, lütfen.
Kahretsin, peder hiç iyi yapmadı. Oysa ayaklarına kapandım. Önünde diz çöktüm. Param boşa gitti. Artık her şey sana kalmış Tanrım. Görmeye dayanamıyorum. Dışarı çıkayım bari. Elimden bir şey gelmiyor.
Peder, lütfen biraz çabuk olun ama aceleye gelmesin tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.